Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O kahrolası insan ne kadar da nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? O onu bir nutfeden yaratmış ve onun doğasını belirlemiştir. Sonra da ona yolu kolaylaştırmıştır. Sonunda onu öldürecek ve kabre koyacaktır. En sonunda da dilediği vakit onu yeniden diriltecektir. Hayır, o hala Allah'ın kendisine buyurduğunu yerine getirmemiştir. İnsan yediği yemeğin kaynağına bir baksın. Biz gerçekten yağmuru bol bol yağdırmaktayız. Sonra da toprağı yarmaktayız. Böylece sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için orada taneler, üzümler, sebzeler, zeytinlikler, hurmalıklar, sık ağaçlı bahçeler, meyveler ve çayırlar bitiriyoruz.